Evet, izliyoruz.
Kombinler zaradan, bana bahset dostum paradan.
Paradan.
Babam dadaş, annem alamam. Pembe karbon kaplı arabam. Gözler üstümde çok shiny. Böyle yaratmış yaradan Fatih Sultan Mehmet Flex yürüt gemileri karadan.
Define avlar saatim parlar, köpekler avlar, mas çok gaddar. Boxer Calvin içinde yarım kilogram, köşede Yunuslar var. Kapandı tezgah çoktan cano, ondan mesajın tektik. yedi altmış beşlik çektim, vurdum bitti kardeşlik pow.
Bence sarıyor arkadaşlar bu arada, gerçekten çok güzel ve devam ediyoruz sıradaki videodan. Bugün sizlerle beraber TikTok'ta akım olan videoyu izleyip tepki edeceğiz arkadaşlar. Kombinler Zara'dan şarkısını söyleyen kızı izleyeceğiz. Evet, izliyoruz.
Kombinler zaradan, bana bahset dostum paradan. Babam dadaş, annem alamam. Pembe karbon kaplı arabam. Gözler üstümde çok shiny. Böyle yaratmış yaradan Fatih Sultan Mehmet Flex yürüt gemileri karadan.
Sarıyor acayip bir şekilde.
Kombinler zaradan, bana bahset dostum paradan. Babam dadaş, annem alamam. Pembe karbon kaplı arabam. Gözler üstümde çok shiny. Böyle yaratmış yaradan Fatih Sultan Mehmet Flex yürüt gemileri karadan.
Define avlar saatim parlar, köpekler avlar, mas çok gaddar.
<laughs> Telefon düştü.
Kombinler zaradan.
Çıkmış mı arkadaşlar bu şarkıya? Ben neden bulamadım? Bu da farklı videoları.
Geldim bebeğim aydan, aldım aklını bak başından. Yatlar katlar isterim baştan sonra yüzük pırlantadan. Ağlama kuzum aman aman, sürdüm gloss taze çıkmadan. Önce can gelir sonra canan, bu hikayede ben olmam yanan.
Aldın aklımı baştan, ben yine çıkardım ekmeği taştan wow. Geldim Antalya kaçtan kahvelerle mücadele derneği başkan benim.
<laughs> Oh, çok güzel bir arkadaşlar.
Sene yazılır yerim, tek tek gelin, mevzum derin, havalar serin.
Çok iyi.
Üşüdüysen al montumu verim. Havalar nemli, çayımız demli, nasihat verme yürü
Havalar nemli, çayımız demli, nasihat verme yürü git emmi.
Oho.
Şeklim belli, arabam geldi, tercih yaptım ya da mermi.
Güzelim bebeğim var kalite, manita giyerim takımlar kadife.
Piyasadakilerden güzel bu arada.
Beni koyamazsın sen mal yerine, cebi soydum döndün mandalina.
Kontra atak yok defans, vurur bas geri bas, vurdum öldün elegans, sıfır şans.
Mas ve hani tropik Endonezya Bali, tersi pis Muhammed Ali, aldım Kaprisan Safari.
Kontra atak yok defans, vurur bas geri bas, vurdum öldün elegans, hasımlara sıfır.
Adam adam çok iyi. Gerçekten arkadaşlar piyasada öyle kendini rapçi sanan, yani rapçi gibi takılan çok fazla insan var. Yani bu on basıyor gördüğünüz gibi, kız da kız da böyle acayip bir renk katmış, yani kendi tarzları var.
Mas ve hani
Aşkım bir kere bu konseptin sahibi benim.
Aa, sevgililer miymiş? Ben abi kardeş falan diye düşünmüştüm.
Tamam mı kardeşim? Bu şekilde benimle konuşma hakkını sana kimse vermedi.
Çok iyi.
Eline bir tane mikrofon aldın diye bana her şeyi söyleyebileceğini sanıyorsan yanılıyorsun.
Çok yakışıyorlar la.
Şöyle söyleyebilir miyim?
Tamam.
İkna olma süresi çok iyi bu arada.
Aşkım.
<laughs> TikTok hesaplarının adı Mats otuz beş altmış iki arkadaşlar. Kesinlikle gidip göz atabilirsiniz.
Kombinler zaradan, bana bahset dostum paradan. Babam dadaş, annem alamam.
Diğer beat daha güzel sanki ya.
Pembe karbon kaplı arabam. Gözler üstümde çok shiny. Böyle yaratmış yaradan Fatih Sultan Mehmet Flex yürüt Gemileri karadan.
Define avlar saatim parlar, köpekler avlar nasıl çok gaddar. Boxer Calvin içinde yarım kilogram, köşede Yunuslar var. Kapandı tezgah çoktan cano, ondan mesajın tek tek. yedi altmış beşlik çektim vurdum bitti kardeş.
Bu da güzel ama diğer beat daha hoş duruyordu bence. O daha da yakışıyordu. Belki ilk e, onu duyduğumuz için kulağa o daha hoş geldiğini düşünüyorum.
Kombinler zaradan, bana bahset dostum paradan. Babam dadaş, annem alamam. Pembe karbon kaplı arabam. Gözler üstümde çok shiny. Böyle yaratmış yaradan Fatih Sultan Mehmet Play.
Station Part üç. Bugün konuklarım var. Ya.
Chanel, Gucci diyor çantam çantam pembe. Private partilerde giydim saten elbise pembe. Etiler bebek gezdim, protez tırnak yaptım pembe.
Kızın sesi çok iyi bu arada.
Telefon çalıyor belde, çıkarttım kılıfım pembe.
Rakıyla Coca-Cola top bende oldum Maradona. Yüz vermem yavrum ona buna, kurbanım seni yaradana.
<laughs> Sözlere bakın.
Eşofman takım siyah bebek belimde durur silah. Yes işledik birçok günah, boş ver parayı benimle ez ez.
Arkadaşlar bence güzel. Siz ne düşünüyorsunuz bu şarkı hakkında, bu videolar hakkında? Kesinlikle yorumlarda belirtmeyi, ekrandaki gözükler. Önceki tepkilerimi X P, buraya kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Ben kaçtım ve bay bay.